Merhaba sevgili boğalar. Terazi burcundaki Merkür bugün retro harekete başlıyor. 8 Ekim'e kadar sürecek retro döneminde sağlığınız ve günlük rutinlerinizle ilgili gözden geçirmeler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Günlük yaşamınızda bazı iletişim sorunlarıyla da karşılaşabilirsiniz. Bugün 17 Eylül 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay güne yoğun ve derin duygular veriyor. İç dünyamıza yönelebilir, manevi ve ruhsal konularla ilgilenebiliriz. Jüpiter ve Neptün arasında oluşacak karşıtlık, kendimizi akışa bırakmak veya detaylara takılma arasında çelişkiler yaratabilir. İç sesimizi dinlemek ve geçmiş tecrübelerimizden faydalanmak doğru olacaktır. Terazi burcundaki Merkür bugün retro harekete başlıyor. Merkür 8 Ekim'e kadar retro olacak. Bu süre içerisinde iletişim ve zihinsel faaliyetler yavaşlayabilir ve içe dönük olabilir. İlişkiler, adalet, eşitlik, anlaşmalar ve diplomasi alanlarında gözden geçirmeler yapabilir, geçmiş konularla ilgilenebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz